Değerli konuklar efendim, her sene olduğu gibi bu sene de yine Ardahan'da bir ilke imza atıyoruz. Ardahan'a yeni bir tesisi kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ardahan'da baharın habercisi, ilk müjdecisi Ardahan Belediye Başkanımız Sayın Faruk Demir'in önderliğinde siz kıymetli Ardahan'ımıza güzel Ardahan Belediyesi yöresel ürünler çarşısı hediye ediyoruz efendim. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Efendim şöyle konuşmalarını yapmak üzere kıymetli başkanımız Sayın Faruk Demir'e mikrofonları uzatın efendim.
Şişli'den bizim bu güzel günümüze, şu aracı da durduralım arkadaşlar. Bu güzel günümüze eşlik etmek için Şişli'den gelen değerli Şişli Belediye Başkanımız, hemşehrimiz Ardahan'ın gururu Sayın Muammer Keskin Başkanımız var. Tabii ki şu anda Millet İttifakı'nın adayları var ama iki tane adayımız var. Sayın Özgür Erdem İncesu ve Asım Karabacak, değerli Özgür Bey'in eşleri, Ticaret Odamız. Biliyorsunuz Ardahan dünyanın en temiz havasına sahip olan il. Coğrafyası kirlenmemiş, doğası temiz. Tabii ki yöresel ürünlerimiz aslında tescilli, marka tescili almış ürünlerimiz var, coğrafi işaretli ürünlerimiz var. Ama Ardahan'da yetişen her ürün organiktir. Anzer balı reklamını iyi yaptığı için bir kilosu 1,5 milyon. Aslında Ardahan çiçek balı ondan daha kıymetlidir. Ama gerekli tahliller, gerekli tanıtımlar yapılmadığı için bizim üreticimiz, köylümüz 200 lira, 250 lira satıyor. Onlar 1,5 milyona satıyor. Biliyorsunuz Rize'de coğrafya hayvancılığa müsait değildir. Çaya müsaittir. Fındık Giresun'da fındığa müsaittir. Tokat farklı şeylere ama Ardahan doğasıyla yöresel ürünlere ve de hayvansal besinlere, et ve süte uygundur. Maalesef yıllarca Ardahan'ımızın doğal lezzetleri, etleri Rize'ye giderdi. Rize'de işlenip kavurma olurdu. Gelir Ardahan'da bir de Rize markasıyla. Rize'yi de çok seviyoruz. O da bizim değerli bir ilimizdir Türkiye Cumhuriyeti'nin. Ama biz bunu tersine çevirmek zorundaydık. Eğer et bizimse, ham madde bizimse Biz onu burada işleyip Rize'ye satmamız, Türkiye, dünyaya satmamız gerekiyordu. Nasıl bir ilin ürünü Ardahan'da işlenip çay fabrikası ya da fındık fabrikası burada değilse kavurma fabrikası da başka bir yerde olmayacak dedik ve kavurma fabrikamızı açtık, kurduk. İlk ürünlerimizi Ardahan hayırseverliğini dünyaya göstermek için 1,5 ton kavurmamızı deprem bölgesindeki kardeşlerimize gönderdik. Bu kavurma fabrikasının Ardahan'a bu yatırımın gelmesinde emeği olan, katkı sağlayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Ve bu kavurma fabrikasının gelişerek Özgür Erdem İncesu vekilimizle de Asım Karabacak vekilimizle de görüşüyoruz. Bunun et entegre tesisine, daha sonra bir de yem entegre tesisini kurarak hayvancılığın başkenti Ardahan'ı yapmaya kararlıyız. Kavurma fabrikamızın açılışını daha sonra yapabiliriz. Bugün kent merkezinde olduğu için satış mağazamızı açıyoruz. Allah kısmet ederse Ankara, İstanbul, İzmir'de de Ardahan Belediyesi yöresel ürünler mağazalarını açacağız. Ardahan'ın tüm ürünlerinin değeri 20 liraysa 50 liraya, 100 liraysa 200 liraya, 200 liraysa 400 liraya çıkacak. Markamızı, reklamımızı iyi yapıp Ardahan'ın doğal ürünlerini dünyaya pazarlayacağız. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Sağ olun, var olun.
Tüm Ardahan halkına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz efendim. Şöyle kocaman alkışlarınızla yine bir ilke, yine bir güzelliğe imza attığımız için gururluyuz. Çok teşekkür ediyoruz katılan bütün değerli misafirlerimize.
Evet, basın
Şöyle hep beraber buyurun yöresel çarşımızı gezmeye davet ediyoruz.
basın geçsin arkadaşlar, buyurun.
Siz geçin.
Özkan Bey siz de buyurun. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet.
Evet, kokumu da güzel.
Oo, kömür turşusu da var Zuhal Hanım bak.
Haziran'da geldiğimizde
He?
Daha neler olacak daha?
alalım.
Evet, evet.
Bunlar başlangıç.
Bunlar kadın kooperatifimizin ürünleri. Yeme.
Yememizi böyle sağlıyoruz.
Evet başkanım, buradayız.
Evet.
Harika bir şey.
Buradan herkese duyurulur. Kımı toplayan ne kadar toplarlarsa kamu kooperatifimiz o kımıları alacak ve belki de tonlarca kımı turşusunu.
Çocuklarımıza ne güzel şeyler.
Evet. Hayırlı olsun başkanım. Sağ olun. Burası daha çok kavurma, hediyelik eşya, çıkartın hediyelik eşyalardan çocuklar masanın üstüne.
Şurada var, burada var.
Evet.
Önleri kapanıyor.
Evet, evet.
Göbeğe geçelim.
Şuraya bir herkese birer tane. Evet, evet. Yok yok, ellerimize tutup fotoğraf çek. Evet.
Yo, elinde il başkanıyla beraber yok.
Muammer abi.
Efendim canım.
Gel şöyle birer tane kavurma tutup fotoğraf çektirelim. Esnaf odamız. Gel.
Gel gel sen.
Şöyle.
Gel.
Ha, bu taraftan mı çekiyorlar? Tamam hadi. Ensar Bey buradan çekiyorlarmış.
Şöyle karşımıza geçersiniz.
Evet, evet.
Sayın Vekilim.
Hadi bakalım. Kavurma
Parkından gözüküyor.
Özgür abi, Özgür. Özgür Bey.
Özgürcüm al.
Gel.
Evet.
Evet, buradayız efendim.
Gel gel.
Gel gel sen.
<laughs> Gel.
Sen gel. Sen gel şöyle tut bakalım.
Tamam tamam.
Şöyle tut.
Evet, buradayız. Çok teşekkürler, çok güzel.
Başkanım bir de bu tarafa bakalım efendim. Hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlar olsun. Bol kazançlar olsun. Evet. Yani koyun koyun.
Bunları yerine koyarım ya.
Koyarlar abi.
Yedirdi ya.
Sen bir adamın olsun başında.
Daha ne yapayım? He?
Şey yapalım.
Orta bunu ihracatını yaparız.
Tabii.